28 Şubat döneminde birçok vakıf ve dernek kapatıldığı halde Furkan Vakfı olarak bizlerin başına bu tür musibetlerin neden gelmediğini soranlara nasıl cevap vermeliyiz? Kıymetli kardeşlerim, 28 Şubat ciddi bir deprem değildi. Ben o zaman Mısır'daydım, 97. Bir rüya görmüştüm. Sanıyorum 28 Şubat'tan önceydi. Yakın zamanda, yani o tarihe yakın zamanda. Rüyamda bir evin içerisindeydim. Deprem oldu. Ev sallandı. Ama yıkılmadı. Hafif bir ürperti oldu sadece. Kendi kendime diyorum ki bu deprem 5,5 şiddetinde bir deprem herhalde. Sonra dışarıda oluyorum. Bakıyorum bazı evler yıkılmış. Çok kötü evler. Köy evleri gibi böyle. Bazı evler vardı. O evler yıkılmış. Ve orada bir bina yapılıyordu. Yeni bir bina. Daha kolonları çıkmış. Duvarları da örülmüş mü tam hatırlamıyorum. Daha yeni yapılıyor. Ve o dimdik duruyor ayakta. Ona hiçbir şey olmamış. Kendi kendime diyorum ki demek ki depremlerde kötü binalar yıkılıyormuş. Bak sağlam binaya bir şey olmamış. Dedim, böyle uyandım. Anladım ki Türkiye'de bir siyasi deprem olacak. Hatta o zaman arkadaşlara telefonla bunu söylemiştim. Ondan sonra işte 28 Şubat başladı. Ve rüyamda gördüğüm gibi 5,5'luk oldu. Kim diyebilir ki 28 Şubat depremi 7,5'luk bir depremdi. 8,5'tu. Kim diyebilir? Biz bu işin içinde ömrümüz geçti. Öyle değildi. 28 Şubat'ta kimler içeri atıldı? Kaç dernek kapatıldı? Sadece birçoklarını derneğin sahipleri, vakfın sahipleri kendileri kapattılar. Bir kısmını devlet kapattı ama çok fazla şubesi olanları kapattı. Her şehirde şube açmış olanları, hatta her mahallede temsilcilik vesaire adı altında açmış olanları yahut da silahlı eylemler yapmış olanlar içeriye alındılar. Tabi bu da normaldir zaten. Onun dışında zaten diğerler hepsi ayakta duruyor. Kime ne olmuş yani? Kimi idam etmişler 28 Şubat'ta söyler misiniz? Kim dolduruldu hapislere, silahlı işlere bulaşmamış olduğu halde?
Yani belki bir iki konuşmasından dolayı 3-5 kişi, o da 3-5 gün sonra çıkmıştır yani. Öyle ciddi bir şey olmadı. Rüyamda gördüğüm gibi 5,5'luk bir deprem oldu. Ama çok kötü evler vardı. Hakikaten kötüydüler. Onlar yıkıldı. Yoksa diğerleri zaten bir şey olmadı. Bir tek bize mi bir şey olmadı? Hepsi ayakta duruyor zaten. Kim idam edildi yani? 28 Şubat şiddetli bir deprem değildi. Ama bazı evler çok çürüktü. 28 Şubat sürecinde dağılmış olan küçük bir cemaatin hocası ile bir gün konuşuyordum. Neden dağıldıklarını filan bana anlattı. Ben de görüşlerimi anlattım. Baktım böyle çok büyütüyor yani bazı küçük olayları. 28 Şubat'ı filan. Dedim yok öyle değildi dedim. Önce biraz itiraz etti. Yok öyleydi, şöyleydi filan dedi. Fakat sonra kabul etti. Aslında dedi zaten biz dedi kendi içimizde problemliydik dedi. Heh dedim bak şimdi doğruyu söyledin. Hastalıklı bir bünye, İtsen bile şöyle adam düşer değil mi? İnsan hasta olursa, hastaysa şöyle birisi dokunsa insan düşer yere. Sağlıklı bir insana icabını yumruk bile vursan geri kalkar, bir şey olmaz yani. Ama hastaysa şöyle dokunsan bile düşer. Zaten kimi hastaydı. Ve sağlam bir eğitim yok. Eğitim programları yok Müslümanların. Çürük bir nesil nasıl sağlamlaştıracağız? Nasıl bir eğitim projesi geliştirmemiz lazım? Buna kafa yoran bile yok. Bir gün böyle bir başka cemaatten bir hocayla yine konuşurken bu konu gündeme gelmişti. 28 Şubat'ta dökülenler, dağılanlar. Bu konu gündeme geldiğinde dedim ki bunun üzerinde kafa yormak lazım. Şiddetli bir deprem olmadığı halde bu evler neden yıkıldılar? Buna kafa yormalıyız. Bu bir sorundur. Birçok insan kaybedildi. Namazı bile bırakanlar oldu. Bu bir sorundur. Bunu düşünmek lazım. Ne dedi biliyor musunuz? İnsanlar beyin tembelidirler. Fikir işçiliği zordur. Kafa yormak istemezler.
Dedi zaten dedi bu Allah'ın bir sünnetidir. Dökülenler dökülür. Tarihte bunlar çok olmuştur zaten. Devamlı olmaktadır. Dökülenler dökülür. Kalan sağlar bizimdir. Mantık bu. Ya nerede hata yaptık? Niye böyle çürükler çıktı? Eğitimimizin neresi sakat? Neden sağlam bir iman veremiyoruz? Nasıl verebiliriz? Bunlara kafa yormak zor iş. Edison var ya Edison, şu lambayı bulan adam. Fabrikasının duvarına bir yazı yazmış. Demiş ki, dünyanın en zor işçiliği fikir işçiliğidir. Ve insanlar fikir işçiliği yapmamak için uydurmayacağı mazeret yoktur. Adama dersin ki mesela şu sorunu bir çözelim, kafa yoralım. Kafa patlatmak gerekiyor mesela. Ondan kaçar. Olur ya bir şeyler filan, Allah büyük filan diyor. Kervan yolda düzülür. Mantığı vardır Müslümanların birçoğunda. Evvelden planlamaz. Kafa yormaz. Çünkü kafa yormak zor iştir. O zorluktan kaçmak için olur ya bir şeyler filan der. Görürüm ben seni nasıl olur. Olur da nasıl olur? Saçma sapan bir şey olur. Ondan sonra da ne yapalım canım böyle oldu kader. Ne kaderi ya? Ne kader? Şimdi bir Allah'a mı suçluyorsun yani? Yani ders alınması lazım. Basit bir deprem aslında. Buna rağmen bazı insanlar darmadağın oldularsa iman evleri çürük, yıkıldı. İman evleri yıkıldıysa buna kafa yormak lazım. Neden yıkıldı? Ne gibi önlemler almak lazım? Neden mesela sahabeden öyle çok çürük adam çıkmadı? Neden yani bir 28 Şubat'ta bir sürü çürük adam çıktı? 97'den evvel radikal radikal konuşanlar, 97'den sonra hepsi partici oldular. Partiye küfür diyenler, ben hiçbir zaman küfür demedim, partici de olmadım. Onlar küfür derlerdi hatta, particileri kafir görürlerdi. Yanlıştı, o tavır da yanlıştı. Ama daha sonra baktık bunlar partici oldular. 28 Şubat'ı görünce, zoru görünce biraz höt dedi bir takım güçler. Buradayız yani, görüyoruz ha dedi. 28 Şubat bir balyoz muydu? Yok. Bir yumruk muydu? Yok. Tokat bile değildi. Sadece bir höt dediler Müslümanlara. Görüyoruz yani, haberimiz var yani. Bu kadar yani. Doğrusu bu. Buna bile dayanamıyorsa senin imanını kontrol etmelisin. Verdiğin eğitimi kontrol etmelisin. Senin taleben buna bile dayanamıyorsa demek ki eğitimin yanlış.
Ama tabii 100 tane, 100 tane adamdan tabii 10 tane, 3 tane, 5 tane çürük adam, zayıf, şahsiyeti zayıf. Yani sen ne eğitim verirsen ver. Adamın şahsiyeti zayıf zaten. Tavşan gibi korkak adam. Yani buna tabii ne yapsam boş. Ama normal bir insan dahi ufacık bir şeyde böyle ödü kopar hale geliyorsa eğitim sakattır. Eğitimde bir yanlışlık vardır. Kalbin eğitimiyle işe başlanılmamıştır. İman verilerek işe başlanılmamıştır. Fikir verilerek işe başlanılmış demektir. İman verilmemiş, bilgi verilmiş. Halbuki sahabeden gelen rivayetlere göre birçok sahabi şunu demiştir: bize Kur'an'dan bile evvel iman verilirdi. Biz önce iman ederdik, sonra bilgi sahibi olurduk. Kur'an'ı öğrenirdik vesaire. Önce iman ederdik biz. Taş gibi anlardık Allah'ın ilah olduğunu, Allah'tan başka bir ilahın olmadığını, kainat kitabını okurduk. Bakardık göklere, yeryüzüne, hayvanlara, bitkilere, mevsimlere, geceye, gündüze, kalbimize iman girerdi. Allah'ı severdik. Ondan sonra Kur'an okurduk, anlardık. Yani eğitimde hata var. Şimdi birilerinde çok hata var, birilerinde az hata var. Mesela çok hatalı olan da diyelim ki fire %50'ye kadar çıkar. Hatta bazen %100 olur, darmadağın olur. Şimdi bu yani çok şiddetli bir deprem olduğunu göstermez ki. Diğeri de biraz daha sağlamsa, çok bir tesir altında kalmamışsa, yoluna devam etmişse, ha buna niye bir şey olmadı, öbürlerine oldu da buna niye bir şey olmadı denilmez. Demek ki biri çürükmüş, biri sağlammış o zaman. Ben de öyle derim o zaman yani.